Bu saray kayyumu meclis başkanına göre teknik olarak Erdoğan'ın tek bir imzasıyla Montrö'den çekilmek mümkünmüş. Gerçi şimdi bugün çıkmış bu sözlerini tevil etmeye çalışıyor. Ama testi bir kere çatlamıştır. Eğer bu ülkenin toprak bütünlüğünü ve varlığını sağlayan anlaşmalar tek bir kişinin imzasıyla yok sayılacaksa bu anayasa neden var? Türkiye Büyük Millet Meclisi neden var? Sayın Şentop, Montrö'den çıkmak teknik olarak bile ne imkan ne de ihtimal meselesidir. Montrö, Montrö'den çıkmak devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmaya yeltenmektir. Bunun teknik olarak mümkün olduğunu söylemek, ettiğiniz yemini çiğnemekten başka bir şey değildir. Bir de bugün çıkıyorsunuz, sizi eleştirenleri istiskal etmeye çalışıyorsunuz. Meclis Başkanı göya bir hukukçu, ihtisası da kamu hukuku üzerine. E, hal böyle olunca ister istemez insanın aklına Sakallı Celal'in o meşhur sözleri geliyor. Bu kadar cehalet olsa olsa ancak tahsille mümkün olabilir. Sayın Şentop'un sözleri bu ucube vesayet rejiminin devletimizin bekası için ne kadar büyük bir tehdit olduğunu göstermektedir. yirmi Temmuz sivil darbesinden sonra bu ucube rejimi getirenlerin artık tek bir dertleri kalmıştır, o da koltuklarını korumak. Nitekim Sayın Şentop'un sözlerinin hemen ardından yandaş medyada Montrö tartışmalarının açılması, ardından da Kanal İstanbul imar planlarının onaylanması asla tesadüf olamaz. Erdoğan'ın okyanus ötesinden, Oval Ofis'ten beklediği telefon bir türlü gelmemektedir. Erdoğan da o telefon gelsin diye taviz üstüne taviz vermeye hazır görünüyor. Bugün Montrö'den en çok kimin rahatsız olduğu bir sır değildir. Kanal İstanbul'un rantını yandaşlarına ve Katar ailesi, kraliyet ailesine peşkeş çeken Erdoğan, savaş gemileri için Karadeniz'e stratejik bir su yolu açmanın ülkeye maliyetini acaba düşünmüş müdür? Erdoğan bu girişiminin bölgede yaratacağı sarsıntıları hesaba katmakta mıdır? Hiç sanmıyorum. Varsın o koltukta otursun da isterse Türkiye yıkılsın. Koltuğunun bekası Türkiye'nin bekasından çok daha önemli. Açıkça uyarıyoruz.
Türk boğazlarının siyasi ve hukuki rejimini tartışmaya açmak, seksen beş yıldır bir barış gölü olan Karadeniz'in sıcak bir çatışma alanına dönüşmesine kapı, kapıyı aralar. Bu da milletimizin huzur ve refahının daha da bozulmasından başka bir işe yaramaz. Meclisin kayyum başkanı bu haklı uyarıları yapanlara mandacı diyerek hakaret edeceğine bin sekiz yüz dokuzdan bugüne yaşananlara bir bakmalıdır. Erdoğan emperyal güçlerin oyunlarına piyon olmayı içine sindirebilir. Ama biz Türkiye'nin âli menfaatlerinin pazarlık konusu yapılmasını içimize sindiremeyiz. Erdoğan'ın Emevi Camii'nde namaz kılma rüyasının nasıl bir kabusa dönüştüğünü ulusça hep beraber gördük. Buradan söylüyorum, Montreux'u iptal etmek bunun bin beterine yol açar. Ecdadımız Süleyman Şah'ın türbesini düşmana bırakıp tabutunu sırtlayıp kaçanlara bir defa daha hatırlatıyoruz. Montreux'u, Lozan'ı tartışmaya açmak, Türkiye'nin toprak bütünlüğünü tartışmaya açmaktır. Bunu aklınızdan dahi geçirmeyin.